Lan! Ayı ağaca...
Ne var buldular.
Aa! Mert! <laughs> Şu an gördüğün şeyi göreceksin sen.
Ne?
Aa! Aa! Merhaba arkadaşlar, biz voiicez. Ve sizinle niye bağırdım ben hayvan gibi, kendimden utandım şu anda. Ve sizinle Rust
Adam beni görmedi. Adam beni görmedi.
oynuyoruz.
Sakince.
En azından Mert oynuyor şu an.
Taş.
Bir sus lan!
Ha bu arada merhaba. Şu an bir adam gördüm de beni becermesinden korkuyorum.
Deathmatch oynayacağız. Ha ha ha. Deathmatch.
Ee, bu sayede e, önceki bölümler gibi direkt ölmeyeceğiz en azından.
Ha yok ki benim. Ha kit.
Ha? Kit var yazacağım.
Kit var.
Nerede o? Lan mermi!
Aa!
Mermi!
Niye kask yok? Niye kask yok?
Orospu!
Kask niye?
Pompalıyla vurdu ya. Kask yok ya. Headshot atalım diye.
Son bir saniye.
Birbirimizi bulmamız gerekiyor.
Lazer saydı şuna takalım. Yok. Buna...
Bakayım duvar doğmaz ölmeyeyim de. Gene aynı yerde mi doğdum yoksa ya? Neredesin? Abo biri sniper'la sıkıyor. Ne biçim sniper lan, herkeste silah var.
Aynen duyuyorum.
Ananı sikeyim, yanımdan mermi geç. Ananı sikeyim, öldüm.
Mert beni bul.
Ya oğlum birbirimizi bulana kadar elli kere öleceğiz herhalde.
Olabilir. Da ben ölmedim daha hiç.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Burada biri var.
<laughs> Üç saniye anası anası <laughs> üç saniye anası anası.
Arkasından suikast yapacağım. Ya abi silah ver artık.
Kimse görmüyorum ben.
Zor. Ne yaptım biliyor musun?
Hı.
Adamın arkasından yaklaştım. Ya, hafifçe çantaları inceliyordu. Ben de bir çantaya baktım. Sonra adama <laughs> silah buldum içinde. Headshot attım çantaları ararken. Suikast oldu biraz. Adama ayıp oldu ama neyse.
Nasıl küfür ediyorum şimdi.
Öyle. Ya, ya.
<laughs>
Ya ben çıkıyorum.
Neredesin oğlum?
Dağın bir köşesindeyim.
Aa.
Ve mermim yok. Seni bulacağım. Dur bakayım. Oo. dört yuvalı M dört verdi şimdi. Geliştiriyorum. Sniper.
Lan. Ayı ağaca...
Ne var? Buldular.
Aa! Mert! <laughs> Şu an gördüğün şeyi göreceksin sen.
Ne?
Aa!
<laughs>
Aa! Abi!
Ne oluyor lan?
Ayı uçuyordu.
<laughs>
Aa! Gelme.
Seni kurtaracağım.
Aa! Mermi.
Aa, T P vardı burada.
E, T P yaz. T P R voiicez. Bak T P attım, kabul et.
Bir şey diyeyim mi? Çok lag var.
Bu kadar da olsun canım. Anasını kim? Anasını kim? Ne oluyor? Lan kasıyor.
Geldin.
Tamam. <laughs>
Kafanı görüyorum şu an.
Aha. Silah sesleri geliyor.
Gel.
Sniper'ım var. Bir tane evi ele geçirmeliyiz. Şu eve girersek çatışma boyunca sağ kalabiliriz.
Hayranımız geldi. Serhan Bey ünlü oldu. El salladı.
Nereden biliyorsun ay?
Biri bana yazdı.
Hayır. O zaman E G.
Oha! Ne kadar
Pıs pıs.
Burada. Burada abi bak, görüyor musun?
Çıkabilsem oraya. Nerede?
Vurdum bir tane.
Tara. <laughs>
Tarak. Burada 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 gel. Aldım.
Bakayım.
Üç yuvalı bol tekşi.
Başka nerede var? Başka nerede adam var? Bu adam biriyle... Aha oradalar.
Neredeler? Lan neredeler?
Şuradalar. Sıkıyorlar.
Bende bolt action var. Gerçi onlar da var. Burada adam var.
Nerede?
Kaç kaç kaç.
Ar- arkasına dolan.
Dolandım.
Orada olması lazım hala. Hayır. Burnum kaşındı. Hayır. Ha tamam.
Bak kaşı sende. Bu kadar mı zor abi?
Mouse'u bırakmak ne demek sen biliyor musun?
Burada burada burada.
Aldım.
Öleceğim lan.
Aldım. Medkit bas. Hala çatışma sesleri geliyor. Aha orada. Ağacın arkasında.
Dur.
Ağacın arkasında. Birbirleriyle çatışırken öldürmemiz lazım.
Neredeler ki?
Ağacın arkasında.
Hangi ağaç? Spotla falan.
Aha. Vurdum bir kere.
Nerede oğlum, ben göremiyorum.
Dağın arkasında.
Soldan bir pompalı duydum ben.
Ananı sikeyim şurada. Vurdum bir tane.
Nerede abi, görürsem alacağız adamı.
O eski yere gelsem de.
Geliyorum.
Gel bak şurada. Sen misin lan o?
Hayır.
Bak sıkıyor adam. Eski yere gel dedim, geldin dedim. Sıkıyor.
Hayır oğlum, ben değilim.
Sen şu musun?
Hayır.
Aldın mı?
Aldım onu.
Tamam.
Evet. Eski yerde bir adam daha var, haberin olsun.
Bu işte ya. O adam aldığın yerdeyim ben.
Tamam, oradayım. O orada biri daha var ama. Beni vurmaya çalıştı.
Bende lag olmasın.
Ben sen misin dedim. Ateş, aa orada bak.
Hayvan gibi lag var abi. Öyle bir lag var ki şu an. Solda, solda, solda adam var.
Aynen.
Vurdum birkaç kere.
Kaçtı.
Burada da adam var.
Oradan biri geliyor.
Aldım.
Vurdum. Aldım.
Ben aldım falan.
You killed yazdı. Aa, mermini falan depozite et şuradan.
Tamam da bende çok lag var abi. Çok lag var. Beni bir koru iki dakika.
Tamam.
Şu grafiği bir düşüreyim bari.
Geri falan mı atıyor?
Evet. Geri atmıyor da böyle bir anda hareket ediyorsun. Durduruyorsun sonra bir anda hareket ediyorsun.
Koruyorum.
Tamam ben geldim, arkandayım.
Ah, gel o eve tekrar gireceğiz. Bak şu ağacın arkasında çatışıyorlardı.
Öldürmüşler birilerini.
Ha, biz üç adam mı ne aldık, dört adam. Aha bak hala geliyor.
Bir saniye.
Is someone here?
<laughs> Burada, burada bir sen misin?
Neredesin?
Tamam. Gözümüzü gözüm Aa, o zaman şu yukarıda biri var.
Yok, onu ben sıkmadım, onu ben sıkmadım. Şurada. Evet.
Burada.
Bomba olsa bomba sallayacağız amına koyayım. Bir headshot attım. Kaçtı.
Yok abi orada. Öldürdüm.
Helal. Bir kere headshot attım da, bir kere daha sıksam ölüyordu da.
Aldım ben.
Baktım headshot gireceğini hiç düşünmedim.
Şurada bir kutu. Oradan medkitleri alalım. Medkit önemli.
Aynen. Sonsuza kadar burada kalamayız çünkü.
Mermi var zaten. Da alayım.
Tek korkum <laughs> Metis şunlara bakarken birinin alması bizim. Burası bayağı savunmalı bir yermiş ya.
Şimdilik şimdilik hakim biziz.
Şuranın tepesine çıkalım. Aynen. Buraya biz ele geçirdik.
Çok lag var ya. Biraz ediyor.
Ha gene geliyor. Bize mi ateş ediyor?
Şu taraflardan geliyor.
Bence biri silah aldı onu deniyor.
Ayı vurmuştu biri.
Ne?
Biri ayı vurmuştu şurada, cesetini gör.
Aa şurada şurada. Üstünde bir şey yok, gel. Herif çıplak koşuyor.
İtem almadan
Aldım.
aa diye bağırdı.
<laughs> Adam hiçbir şeyden haberi yok.
<laughs> Bir server'a gireyim ya demiştir.
He.
Ne oluyor lan? Herkeste silah var.
<laughs>
Çatışmanın ortasında. Bir dağın üstüne çıksak sniper'cılık yapabiliriz aslında.
Ama onları da var ya. Saçma olur o yüzden. Bir de scope yok mu ya?
İyi de bazılarına var var tak, takıyorsun ya.
Ama o scope değil ki.
Aha biri var.
Buradaymış.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, arkadan biri sıkıyor.
Kaç.
Biri sık. yirmi canım var. Oyun kastı. Kaç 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 kaç. Tamam. Oh, odağın arkasına yerleş.
Aynen.
E, yanımda oluyor.
Şurada biri var.
Medkit'i bazen. Nerede?
Ha biri öldürdü. Headshot attı herif.
İntikamını almaya çalışıyorum şu an.
Çok yakın doğdum lan.
Aa, lanet olsun. Mermim bitti de. Staff diye biri mi aldı seni?
Bilmiyorum. Klan ismi vardı.
Evet oldu. Neredesin? T P R uydu.
Sustum lan.
Evet.
Abi çok kasıyor ya. Kasma değil de lag.
Bende de azıcık var. Server'dan dolayı, yabancı server ya. Güvenli bir yere çektin değil mi? <laughs> Hiç sanmıyorum.
Çok açız.
Koru beni iki dakika var. E şu şey gel şurada bir envanterimizi düzenleyelim gel.
Burada ne kadar güven olabilir ki?
Şurası bak şurada. Şurada iki dakika ben e, şeylerimi takacağım. Bak M P beşini de doldur da mermim bitince lazım oluyor.
Tamam. Oha headshot.
Şurada. Buldun mu? Sen mi öldün?
Evet.
<laughs> Daha kafasından ben korurum.
<laughs> Aynen öyle oldu.
İntikamını almaya çalışacağım.
Ananı sikeyim arkacı ya. Arkadan Shadow diye biri vurdu beni.
<laughs> Gölgen falan.
Evet. Gölgen bana ihanet etti. Yanım bu gece sen ışınla. Bura güvenliğe benziyor.
Mouse'da problem var ya. Kasma yokmuş.
Lan bu kim? Ananı sikeyim. Amına kodum. Öldürdü kendini.
Nasıl kendini?
<laughs> Bir baktı beni gördü, korkudan kill çekti. Oo, burada silahlar var. Hazırdan hiç böyle yazmadan direkt giyeyim.
Ne yazıyordum?
T F R. Zevkliymiş ama. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, o ses ne?
Kusma sesi mi geldi?
Hayırdır?
İşte T P şey o.
Evet.
T P A yaz.
Diye. Korktum lan, biri diye arkamdan ses yapıyor. Yemin ederim.
Geldim.
İçimde doğdum, silahı bir anda kendime tuttu karakter.
Evet, ne yapıyoruz burada?
Kulelere çıkmamız lazım. Burası güvenli. Bak şu adam işte.
Gel. Abi mouse'umda problem var.
Halletmeye çalış.
Ya, kablosuz mouse olduğu için şey yapıyor. Bak takıldı yine mouse.
Bu staff beni vurmuştu bak, çıktı oyundan şerefsiz. İlk mermi değiştiren kazandı gibi. Vuruyorum seni. Videonun yarısı mouse'la gidecek şimdi. <laughs>
<laughs> Mert. Mert. <laughs> Mert. La Mert. Mert. <laughs> Mouse'u deniyordu.
Ne ne?
<laughs>
Headshot atman gerekmezdi.
Mouse'u çevirdim şöyle, acaba oldum diye bir tuşa bastım. Kustum.
Tekrar yolladım.
Kustum. <laughs> Çok korkuyorum şu anda. Zarar verme bana. Bana zarar verme.
Aa, biri vurdu.
Shotgun'ı alıyor eline. Ananı sikeyim, biri sıkıyor.
Ben vurmadım. <laughs> Yemin ederim ben vurmadım.
Sniper. Lan bak, oha adamda hile var. Hile var adamda.
Lan mermim yok.
Medkit at. İki canım var.
Aa yok ki benim. Al. Herifi gördüm.
Direkt vuruyor değil mi?
<clears throat>
Nerede herif? Herif nerede?
Şu önündeki kayaların orada. Sen adam ateş et olduğun yerden.
Gördüm.
Ben arkasından dolanırım.
Buradan da mermi isabet etmiyor ki.
Klasik Rust Challenge.
Nerede o? Dın dın.
Herif beni gördü ve vurdu.
Dın dın.
Hayır.
Öldün mü?
Ateş et adamı.
Tamam. Ben ben oraya doğru iki yandan hilal taktiği yapıyoruz. Ana beni de vurdu. Ta- tarıyor. Abi her vuruşum isabet eder. Her vuruşu isabet ediyor abi.
Orada lan herif.
Her vuruşu isabet ediyor adama.
Adam bu tarafta, gel. Dolanabilirsin şu anda. E, adam arkanda. Diğer tarafa dolandı kayanın. Arkandan geliyor.
Ya abi bleeding oldum. Medkit yok. Gene Shadow.
Kim aldı?
Shadow. Ama bayağı canını götürdüm.
Lan mouse gitti gene. Hayır. Herifi bulup öldürmem lazım bir saniye. Abi mouse. Anasını sikeyim ben böyle mouse. Adam yok.
Adam gizli suikastçı gibi.
Adam yok yok.
Beni vurup oyundan mı çıktı acaba?
Yok adam.
Maksat pijlik. Orada birini gördüm. Lütfen beni görme.
Abi adamı buldum da mouse.
Dur geldim yanına. Nerede adam?
Şuradan gel.
Tepede mi?
Şuradan geldi silah sesi.
Seni göremiyorum şu an.
Buldum.
Sen misin şu?
Headshot attım da adam ölmedi. O yukarıdaki ben değil.
Tamam gördüm.
Helal.
Aldım. Şerefsize bak ya. Adam iki eldir beni yanlış yerde yakalıyor.
Benim mouse kafayı yedi bak.
Neredesin?
Benim mouse kafayı yedi, ben videoyu durduruyorum.
Gördüm.
Arkadaşlar. Abi şurada bir çıplak adam var.
Aynen. <laughs> Vurmayın!
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, abone olmayı falan unutmayın dememi biliyorsunuz zaten. Diyeceğimi de biliyordunuz. Videolarını giydi. Dolan.
Dolansam mı?
Benim mouse. Abi kıpırdam, hiç kıpırdamıyor mouse. Şu an hiç sıfır. Vurdum düzeldi lan.
<laughs> Dur ben avlayacağım onu şimdi. Sen oyala.
Ne? Adamı tam
Acayip kastı ya. Bay bay.